Bu bayram yine dünyanın iyiliğini paylaşıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı bu yıl Kurban Bayramı'nda Türkiye'de yüz seksen iki il ve ilçe merkezinde, yurt dışında da yetmiş altı ayrı ülkenin dört yüz elli bölgesinde kurban kesimi yapacak. Vakıf, vekalet yoluyla kurban programında bu yıl iki yüz bin hisseyi hedefliyor. Türkiye Diyanet Vakfı bugüne kadar altı yüz seksen altı bin dokuz yüz yirmi hisse kurbanı dünyanın farklı coğrafyalarında ve yurt içinde ihtiyaç sahiplerine dağıttı. Kurban vekalet sayısını geçen yıla oranla Türkiye'de yüzde altmış iki, yurt dışında da yüzde kırk bir arttırdı. iki bin on beş yılı organizasyonu çerçevesinde kurban kesim ve dağıtımlarının sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için programın her aşaması planlandı, tüm hazırlıklar tamamlandı. Kurban bedelleri bu yıl yurt içinde altı yüz yirmi beş lira, yurt dışında da dört yüz elli lira olarak açıklandı. Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız Türkiye Diyanet Vakfı'nın organizasyonu kapsamında yüz elli avroya ya da yüz seksen dolara vekaletle kurban kestirebilecek. iki bin on beş yılı vekaletle kurban programı yurt dışı toplantıları da devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İsmail Palakoğlu ve Diyanet İşleri Başkanlığı yetkilileri Avrupa'nın farklı ülke ve şehirlerinde görev yapan din görevlileriyle bir araya geliyor.